Duyuyor musunuz beni? Avukatıma haber verin hemen.
Kurtaracağım seni Züleyha. Ne pahasına olursa olsun kurtaracağım.
Çıkarın beni buradan!
Peki ne kadar tutarlar?
Bilemiyorum Hünkâr Hanım. Tamam, silahların ikisi de ruhsatlı. Mahkeme salonunda silah çektiler sonuçta.
Tamam, biz sakin olalım önce. Ben hakim beyle konuşmayı deneyeceğim. Yani belki birebir konuşursam ikna ederim. Emin değilim ama.
Hakikaten çok memnun oluruz savcı hanım. Zaten üzüntümüz sonsuz, bir de bunlarla uğraşmayalım.
Yılmaz Bey sinirlerine hakim olsaydı durum böyle olmayacaktı.
Avukat, siz mahkemede değildiniz galiba. Demir Yaman nasıl konuştuğunu duymadınız mı?
Tamam, Demir Bey biraz ağır konuştu. Ama kendine hakim olamayınca da sonuçlar böyle oluyor işte.
Ben kendime hakim olamıyordum. O nasıl sözlerdi, duymadınız mı? Bu kadar görmüş, geçirmiş, acı çekmiş, sabretmiş adam, ben hakim olamıyordum kendime.
Efendim tamam da.
Tamam tamam Hayati Bey, sonra konuşuruz, tamam.
Asıl Züleyha ne olacak savcı hanım? Züleyha'nın çilesi bitmeyecek mi? Biz onu çocuklarına nasıl kavuşturacağız?
Vallahi Ali Rahmet Bey, açıkçası Demir Yaman'ın ifadesi her şeyi alt üst etti. Ben bugün tutuksuz yargılanma çıkarız diye düşünüyordum ama maalesef.
Savunmamız yıkıldı. Demir Yaman'ın bu ifadesinden sonra işlerimiz çok zorlaştı.
Hünkar Hanım, siz Demir Bey'le konuşacaktınız. Şikayetini geri çekecekti hani.
Ben de öyle sanıyordum. Ama ben artık oğlumu tanıyamıyorum. Tanıyamıyorum oğlumu artık.
Günaydın Hünkar, hoş geldin.
Günaydın, hoş bulduk. Bir haber var mı?
Yok, ben de savcıyı bekliyorum.
Ali Rahmet, Müjgan için çok üzüldüm. Nasıl şimdi, iyi mi?
İyi iyi, toparladı çok şükür. Biliyorsun Beyci Hanım kurtarmış. İyi de işte içi yanıyor.
Tek ilacı zaman.
Evet, doğru. İnsan ne kadar uğraşırsa uğraşsın bazen yolu değiştiremiyor işte.
Çok istese de maalesef olmuyor.
Evet.
Kader bu. Bak bu yüzümüzdeki çizgiler kaderin imzası. Kader bazen insanın önüne engel çıkarıyor, imtihan ediyor. Önemli olan sabretmek.
Hünkar Hanım, Ali Rahmet Bey.
Nasılsınız savcı hanım?
Gayet iyiyim. Hakimi ikna ettim. Hem Demir Yaman'ı hem de Yılmaz Akkaya'yı serbest bırakacak. Yalnız ikisinin de aynı anda salıverilmesini ben özellikle istemedim. Eğer tekrar bir hadise çıkarsa hakimi bu kez tutamayız.
Tabii.
Tabii tabii doğru söylüyorsunuz. İlk Demir Yaman çıksın.
Sağ ol.
Sen sağ ol Hünkar. Sen sağ ol.
Buyurun. Buyurun Hünkar Hanım. Teşekkür ederim.
Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Geçmiş olsun anneciğim.
Niye geldin?
Yanında olmak istedim oğlum.
Yanımda mıydın ki? Sen tarafını seçtin.
Demir başlama Allah aşkına yine.
Niye? Züleyha'nın masum olduğunu düşünmüyor musun? Sen artık bana taraf olamazsın.
Demir aklını başına topla. Şu öfkeden vazgeç artık. Mahkemede olanlar yetmedi mi?
Yetmedi.